Düşünün, seyirciyi okuyayım önce. 10 milyon dolarınız olsa ne yaparsınız diye sorduk. Evde bir bölüm Beyaz Show yaptırırım kendime özel, parasıyla değil mi demişler. 6 milyoner daha bulup danaya girerim yazmış. <laughs>
Ne? <laughs> Ne? Duyamadım orayı. Ne?
6 milyoner.
Başarılıymış kanka, iyiymiş baya.
6 milyoner daha bulup danaya girerim yazmış. <laughs> Sayarım tam 10 milyon var mı diye yazmış. Güvensizlik. Parayı kimin verdiğine bağlı, belki almam demiş. Kandırmayın bizi be demiş. Bir de siz vurun öğrenciye, oldu mu beyaz demiş. O düğünü durdururdum yazmış bir tanesi. Evet.
Oo, çok güzelmiş.
Bir tanesi akbili doldururdum yazmış. 10 milyon dolarlık akbil.
10 milyon dolarlar.
Olmadığını nereden biliyorsun abi yazmış birisi. Okulu satın alıp kendimi mezun ederdim yazmış. Süper.
Çok iyi.
Sağlıklı düşünmeye çalışırdım yazmış. Arkamdaki kişiye bir ömür yetecek kadar deodorant alırdım demiş. <laughs>
Eyvah.
Ama doğallık bu. Niye bunu içinize çekmiyorsunuz yani? Hayat bu ya. Bunu da özleyeceğiz yani. Baksana şöyle mesela. Oh diye. Belediye otobüsü ya da hatlı minibüs alırım, acayip kazandırıyor yazmış. Burada oturmak yerine beyazın yanındaki koltuğu kiralardım demiş. Beyaz Show'un minderlerini yenilerim yazmış. Artık ayıp ya. Cinsiyetimi değiştirdim yazmış. Niye bu böyle parayı bulunca <laughs> Allah Allah. Beyazcığımı bu hayattan kurtarırdım yazmış. <laughs> 10 milyon dolarım olsaydı beyaza gelmezdim yazmış. Önce karıyı boşardım diye bir tane şey. <laughs> Beyaz seni özel uçağıma dünyayı dolaş. Oh harikasın. 10 milyon dolarım olsa 1 milyon 1 dolar harcarım sırf söylemesi daha zor olsun diye 9 milyon 999. <laughs> Daha çok görünüyor tabii yani. Denemek için 10 milyon dolar verir misin Beyazıt yazmış. Nereden geldiğini düşünürüm demiş bir tanesi. Wesley Sneijder'ın taksitini yatırırım demiş bir arkadaşımız da. Evet. Ne yaparsınız 10 milyon dolarınız olsa ne yapardın?
Yani <laughs> benim cevabım var aslında orada ama yani.
Bağışlardım de. Evet, siz de bağışlardınız herhalde değil mi çocuklar?
Başlardım diyeyim ben.
Bağışlardın. Abi sen?
Ben televizyon kanalı kurardım. Yayından kalkan bütün dizileri sevabına terapi olarak yayınlardım.
Ha,
Ya
Ele bilesi adam abi, yemin ederim.
bu güzel güzel. Tam televizyon eleştirmeninin söyleyeceği cevap bu yani. Acıyorsun, üzülüyorsun değil mi abi yani?
Ya neye üzülüyorum? Mesela bu arkadaşlarımızın hepsi pırıl pırıl. Bunlar bu dizi kalktıktan sonra mutlaka başka bir dizide rahat rahat kendilerine birer başrol bulabilirler.
Doğru.
O konuda bir sıkıntı yok. Ama
Yani bir kısım bulamaz da bir kısım bulur, evet.
şimdi kablo taşıyan adam var.
Doğru.
Sette tahtaya çivi çakan adam var.
Bu işin